Karabük Üniversitesi dünya sıralamasında Türkiye'de ilk onda. Times Higher Education'ın iki bin yirmi yılı için yayımladığı dünyanın en iyi üniversiteler sıralamasında ilk bine giren Karabük Üniversitesi bugün açıklanan iki bin yirmi bir sıralamasında da ilk bin üniversite arasına girerek yerini korudu. Türkiye'de ise devlet üniversiteleri arasında ilk beşte yer aldı. Dünyanın ende, önde gelen üniversitelerini derecelendiren, yüksek öğretim alanında yürüttüğü değerlendirme ve performans ölçme çalışmalarıyla prestijli dünya üniversitelerinin stratejik hedeflerine ulaşmalarında yol gösterici olan kuruluşu Times Higher Education'ın iki bin yirmi bir Dünya Üniversiteleri sıralaması belli oldu. doksan üç farklı üniversite ülkeden bin beş yüzden fazla üniversitenin değerlendirmeye alındığı sıralamada Karabük Üniversitesi bu yılda sekiz yüz bir bin bandında yer alarak dünyanın en iyi bin üniversitesi arasındaki yerini korudu. Karabük Üniversitesi devlet üniversiteleri arasında ilk beşte. Üniversitelerin eğitim kalitesi, araştırma, bilgi transferi ve uluslararası görünüm kriterlerine göre değerlendirildiği Times Higher Education sıralamasında bu yıl kırk üç Türk üniversitesi yer aldı. Türkiye'den ilk bine on bir üniversite girerken Karabük Üniversitesi Türkiye genel sıralamasında onuncu, devlet üniversiteleri arasında ise ilk beşe girmeyi başardı. Biz Karabük'ün bundan sonraki yıllarda ilk önce ilk beş yüze, sonraki yıllarda ise ilk yüze girmesini ümit ediyor ve Karabük Üniversitesi'nin başarılarının daha da artmasını sevinçle, gururla karşılıyoruz, karşılıyoruz ve kendisini tebrik ediyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun, herkese teşekkür ediyoruz. Ve Karabüklülerden Karabük Üniversitesi'ne sahip çıkmasını bekliyoruz. Sadece Karabük'te bulunan Karabüklülerden değil, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafında bulunan Karabüklülerden Karabük Üniversitesi'nin bu başarısının daha da artarak ilerlemesi için çok desteğe ihtiyacı olduğu belli. Onun için bütün Karabük'ün Karabük Üniversitesi'ne, Karabük Üniversitesi'ne eğitim için gelen öğrencilere sahip çıkması gerekir. Çünkü analarından babalarından uzak bir şekilde Karabük'e gelen bu öğrencilerimiz Karabük'ün misafiridir, Karabüklerin evladıdır. Onları en güzel şekilde ağırlayıp iki yıl, dört yıl veya altı yıl burada eğitim gördükleri yıl boyunca en güzel hatıralarla gidip Karabük'ü unutmamalarını, unutmamaları için belleklerinde harika bir yer oluşturmalarını istiyoruz. Onlardan beklentimiz o, Karabüklülerden de beklentimiz bu öğrencilere sahip çıkıp En güzel şekilde hatıralarla buradan gitmelerini sağlamak. Yetkililerden, özellikle YÖK'ten, Ö S Y M'den pozitif ayrımcılık bekliyoruz. Devletimizin en üst yetkililerinden, Karabük milletvekillerinden özellikle Yüksek İstişare Kurulu üyesi Mehmet Ali Şahin'den, bütün belediye başkanlarından, Karabük Belediye Başkanı'ndan ve Karabük İlçe Belediye Başkanlarından Karabük Üniversitesi'ne sahip çıkılmasını ve Karabük'ün her ilçesinde meslek yüksek okullarının ve fakültelerin açılmasını bekliyoruz. Bu öğrencilerin gelecekte ülkeye ve insanlığa çok büyük değerler kazandıracaklarını umut ediyoruz ve bekliyoruz. İnşallah daha güzel, daha başarılı günlerde Karabük Üniversitesi'ni görmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.